Basketini buldu. Hintben Abdülkader. Beşiktaş hücumu var. Bu kez Angela ile Angela Salvadores ve rebound alan oyuncuydu Beşiktaş'ta ve Beşiktaş hücumu var şimdi. Salvadores'le Angela Salvadores döndü geriye, tekrar Bradford'la oynadı. Bir kez daha Salvadores içeriye yüklendi. Sol turnikeyi bıraktı Salvadores ve Beşiktaş'ın sekizinci sayısı geldi. İçeriye Salvadores indirdi. Döndü kaptan ters tarafa. Elif'in pasında şut geldi. Elif'ten atı İrem'den özür diliyorum. Olmadı bu arada reboundu kazanan skoru üç sayılık atışla Hatay Büyükşehir Belediye'de. Beşiktaş hücumu var. Nisa Yalçın bıraktı pasını yukarıya. Yukarıda Melek, Melek Uzunoğlu Salvadores'le oynadı. Salvadores yüklendi, şutunu kullandı ve basket geldi bir kez daha. Edil Türk de basketi buldu. Bradford basketiyle başladık ikinci yarıya. Üçüncü periyoda bu arada. Bir turnike Salvadores. Beşiktaş üstünlüğüyle kapatmıştık. İki sayı farkla. Şimdi otuz yedi otuz üçlük Beşiktaş üstünlüğü devam ediyor ve turnik şut geldi Salvadores. Ford dokundu. Kazanan oyuncu İrem Naz. İrem Naz Topuz geldi hücum alanına. Döndü pasını Salvadores'e. Salvadores zorladı içeriye. Turnikesi ve basketi var. Her şeyi bilerek yapıyor dedim ya maç boyunca. Yine güzel bir asist indirdi topu. Ben Abdülkadir'e. Beşiktaş'ta Salvadores turnikesi.